Tabii ki burada çok yeni bir işletmeyiz, yeni bir tesisiz. Tesisimizde çok küçük yaş grubu çocuklarda bireysel grup derslerimiz, aynı zamanda sadece kadınlara özel bireysel grup derslerimiz, aynı zamanda düet derslerimiz mevcut. Haftada bir, haftada iki seçeneklerimiz var. Hepsi fiyatlara göre değişiyor. Bu tamamen velinin tercihine göre diyebiliriz. Çocuklarımıza, çok küçük yaş grubundaki çocuklarımıza bireysel ve grup dersleri seçeneği sunuyoruz. Yaş grubu çok küçüldüğü zaman kırk beş dakikaya kadar inebiliyor dersimiz. dört altı yaş temel gruplarımız ise bir saat sürüyor ortalama. Haftada iki gün oluyor. Haftada iki gün toplamda aylık sekiz ders şeklinde yapıyoruz. Biz havuzumuzu ihtiyaçlar doğrultusunda işin açıkçası birazcık kurduk. Hani böyle bir tesiste, böyle bir işletmeye ihtiyacımız vardı. Sadece çocuklara ve kadınlara özel bir alan. Özellikle tesettürlü kadınlarımızın rahatça yüzebileceği, çok rahat bir şekilde onlara uygun ortamı sağlayabilmek için yaptık. Aynı zamanda temel yüzme gruplarımız şöyle ki sıcaklık derecesi olarak havuzun sıcaklığı çok çok önemli. Biz havuzumuzda sıcaklık ve hijyen konusunda bunlara çok özen gösteriyoruz. Temel gruplara uygun bir standartlarda ilerlemeye çalışıyoruz. Sağlık Müdürlüğü'nün bizden istediği değerlerde tutmaya çalışıyoruz. P H'ı, kloru, serbest kloru, bağlı kloru, bunlara çok çok özen göstermeye çalışıyoruz. İl Sağlık Müdürlüğü'nde denetiminde ilerliyor. Havuzumuza haftalık olarak zaten düzenli bir şekilde ölçümleri oluyor. Aylıksa iki kere denetimli detaylı bir şekilde ölçümlerini yapıyoruz ve bu ölçümlerini takip şeklinde analizlerini, sonuçlarını takip ediyoruz. Kadın gruplarımız minimum beş, maksimum on kişilik şeklinde oluyor. on kişi olduğunda iki eğitmen şeklinde ilerliyoruz. Kadın gruplarımız haftanın iki günü aylık şeklinde ilerliyoruz. Toplam sekiz saat şeklinde yapıyoruz. Kadın gruplarımız sabah seansı ve akşam seansı şeklinde yapıyoruz. Sabah seansında daha çok ev hanımlarımız, çocuklarını okula göndermiş rahat annelerimiz için yapıyoruz. Akşam seansını ise çalışan annelerimiz mesai sonrasında daha rahat yüzebilmeleri için bu şekilde planladık. Kadın yüzme gruplarımızın haricinde aqua zumba da yapıyoruz. Kadınlarımıza hem eğlenceli bir şekilde kardiyo yapabilmeleri hem de suyla uzaklaşmadan aktivite yapabilmeleri için bu olanağı da sağlıyoruz. Havuzumuzun günlük saatlik girişi ise dışarıdan çok üye kabul etmiyoruz. Fakat ders alan, eğitimini tamamlayan üyelerimizin pratik yapmaları açısından onlara imkan sağlıyoruz. Havuzumuzun konumu Kadıköy Özlem Mahallesi'nde. Detaylı iletişim bilgileri için, telefon konum için Instagram adresimizden bizlere ulaşabilirler. Swimge Instagram hesabımız.